Herkese merhaba. AnalyzerAdam kanalına hoş geldiniz. Bugünkü eğitim konumuz daha önceden anlatmış olduğumuz Scalping Trade serisi içerisindeki Fibonacci temelli AnalyzerAdam konseptine aittir. Buna ait iki tane video paylaşmıştık. Bu videoları izlemeyenler Scalping Trade serisi kategorisine girerek ilk iki videoyu izleyebilirler. Bu videoyu çekme amacımız ise orada belirttiğimiz konuların anlaşılabilir olmadığını düşündüğümüzden daha detaylı ve daha basit bir şekilde anlatma ihtiyacı duyduğumuzdandır. Peki bu konsepte geçmeden önce neler bilmeniz gerekiyor? Temel olarak AnalyzerAdam konseptini kullanırken Fibonacci'yi baz alacağız. Fakat önemli olan doğru yönde işlem alarak Fibonacci seviyelerini belirlememiz gerekliliğidir. Birinci olarak market yapısını bilmemiz gerekir. Market yapısına ait eğitim videomuzu sağ üst köşede linkini kartlar bölümünde paylaşıyorum. Market yapısını doğru analiz edemezsek trende ters yönde işlemler alacağımızdan dolayı belirleyebileceğimiz Fibonacci seviyeleri de yanlış olacaktır. Çünkü trende ters bir işlem açmış olacaksınız. Bizim burada yapmış olduğumuz işlemler doğru seviyeleri doğru yönde işlem açtıysak trade edebilecek seviyeleri bize vermesidir. İkinci olarak directional bias, yani yönelimi belirlemek konusudur. Yönelimi siz trade ettiğiniz zaman dilimine göre belirledikten sonra o yönde, aksi yönde değil, o yönde trendin yönünde işlem almanızdır. Buna ait eğitim videomuzu da videonun sağ üst köşesinde yine paylaşıyorum. Doğru yön belirledikten sonra alacağınız işlemlerde hata payınız daha düşük olacaktır ve riskinizi minimize etmiş olacaksınız. O nedenle yönelimi belirlemek, directional bias kavramı önemlidir. Üçüncü konu olarak da bizim konseptimizde, AnalyzerAdam konseptinde Fibonacci temelli dememizin sebebi Fibonacci'yi etkin bir şekilde kullanıyor oluşumuzdur. Buradaki konsept Fibonacci'ye dayalıdır. Fibonacci araçları nasıl kullanılır? Buna ait eğitim videomuzu da videonun sağ üst köşesinde paylaşıyorum. Bir diğer konu ise yine Fibonacci ile alakalıdır. Fakat Fibonacci'yi kullanırken belirlediğimiz alanlarda Optimal Trade Entry ve Mitigation seviyeleri vardır. Yükselen bir trend içerisindeyken Optimal Trade Entry'yi baz alırız ve de bu Fibonacci'nin 0618 0786 aralığını ifade etmektedir. Mitigation ise düşüş trendindeyken yukarıda oluşan çizdiğimiz Fibonacci'deki 0786 0.618 aralığı bu kez yine mitigation olarak adlandırılır. Aslında bu da bir optimal trade entry'dir. Fakat düşen bir piyasada. Buna ait eğitim videosunu da sağ üst köşede paylaştım. Beşinci konu ise risk yönetimidir. Siz yaptığınız işlemlerde hata payı olmadığını düşünebilirsiniz. Fakat fiyatlar sizin belirlediğiniz yönde değil, tersi yönde de gidebilir. Bu gibi durumlarda stop olmayı bilmelisiniz ve fiyat tekrardan sizin belirlediğiniz yöne hareket ettiğinde işlem açabilirsiniz. Yoksa siz zaten likidasyon ne demek istiyoruz? Bütün paranızı kaybetmek. Kısaca böyle söyleyelim. Stop olmazsanız bütün paranızı kaybetme riskiniz de vardır. Bu nedenle risk yönetimini yapmanız önemlidir. Videonun sağ üst köşesinde son olarak bunu da paylaşıyorum. Ayrıca Fibonacci AnalyzerAdam Konsepti 1 ve 2 nolu videoları da bu videonun açıklama kısmında link olarak paylaşıyorum. Oradan da kısa yol olarak erişebilirsiniz. Şimdi hazırsanız teorik olarak bu konuyu kısaca tekrardan ve daha basit bir şekilde anlatmaya geçiş yapalım. Market yapısını belirledik ve directional bias'ımızı belirledik ve bu iki kavramla birlikte hangi yönde işlem alacağımızı artık biliyoruz. O zaman biz bunu kısaca da yine anlatalım. Market yapısında ne demiştik? Daha yüksek tepeler ve daha yüksek dipler gördüğümüzde bu bir yükselen trendtir. Zaten detayları market yapısı videosunu izlediğinizde göreceksiniz. Burada bir yükselen trend görüyorsunuz. Bu trendin yukarı yönlü dönüş gördüğümüzde, yani market yapısının düşenden yükselene geçtiğini gördüğümüzde bir Fibonacci çalışması yapabiliriz ve bu Fibonacci çalışmasıyla birlikte de kendimize bir hedef belirleyebiliriz. Yani düşen bir piyasa yükselene döndüğünde de ömür boyu bir yükseliş göstermeyecektir. Aynı durum düşen trendde de geçerlidir. Şimdi burada gördüğümüz şurada bir tepe var ve daha düşük seviye geldi. Devamında tepki yükselişi yapıp bir daha daha düşük seviye gelmesini bekleriz normal koşullarda. Ne yaparız? Şu tepeden şu dibe bir Fibonacci çalışması yaptığımızda belirlediğimiz 0786-0618 aralığı bizim mitigation bölgemizdir. Ve bu bölgeden tekrardan düşüş yapıp yeni bir dip olmasını bekleriz. Bu olmadığında market yapısı artık yukarı yönlü kırıldığını anlayabiliriz. Nereden anlıyoruz? Şu tepe yukarı yönlü geçildiğinde artık market yapısının düşen değil yükselen yönlü olduğunu biliyoruz. Peki burası geçildikten sonra hemen işlem alıyor muyuz? Tabii ki hayır. Yükselen bir trend olsa dahi biz riskimizi minimize etmek için fiyat geri çekilme yaptığında, düzeltme hareketi yaptığında long işlem alıyoruz. Burada şimdi ne demiştik? İlk olarak market yapısını belirleyelim. Şurada bir tepe var.
Ve şurada bir dip var. Ve yeni bir dip gelmedi. Şuradaki tepede şu noktada gördüğünüz üzere yukarı yönlü kırıldı. Biz ne diyoruz? Yukarı yönlü kırıldıktan sonra geri çekilmede işlem alabiliriz. Tamam, artık bunu biliyoruz. Fibonacci konseptimize de şimdi geçiyor olacağız. Burada düşen trendten yükselen trende market yapısının döndüğünü, hangi zaman diliminde analiz yapıyorsak o zaman diliminde döndüğünü söyleyebiliriz. Yani siz bir saatlik grafikte yükselen bir trende döndük olarak analiz yaptığınızda bunu günlük grafikte uygulamamanız gerekir. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra burada market structure break gerçekleşti dedik ve de son yapıdaki Fibonacci'mizi çizdik. Konseptimize şu an geçiş yapıyoruz. Son swing bölgeden şu şekilde iki tane swing bölgeden tepeden dibe, yukarıdan aşağı olacak şekilde bir yükselen trendde kendimize hedef vermek için olacak şekilde kendimize bir Fibonacci çalışması yaptık. Ve burada Optimal Trade Entry ve Mitigation bölgesi de şu bölge olduğunu belirledik. Tamam. Burası o zaman şu üst noktaya A dersek, alt noktaya B dersek şu kısım AB Fibonacci Mitigation bölgesi. Şu şekilde yazalım. Bu bölgeyi belirledik ve fiyat yukarı yönlü kırıldı. Fiyatın bu bölgeden düşmesini bekliyorduk fakat düşmedi. O zaman bunun yeni hedefleri 4236 Fibonacci seviyesi olacaktır. Peki biz nereden giriş yapabileceğiz? Giriş yapacağımız seviyeler buradaki yükselişin nereye kadar gittiğine bağlıdır. Yani bu fiyat hareketi şu noktadan düşüp aşağı doğru gelseydi bizim giriş noktamız Fibonacci 0236 seviyesi olabilecekti. Neden? Bu kez de dipten tepeye çekeceğiniz bir Fibonacci çalışmasında Optimal Trade Entry bölgesi 0236 seviyesiyle çakışıyor. Fakat her zaman aynı şekilde fiyat hareket etmez. Bu yükselişler çok hızlı gerçekleşebilir. Biz her koşulda geri çekilmede veya tepki yükselişinde işleme girdiğimizden dolayı giriş yerimizi ona göre revize edeceğiz. Burada yükselişler düşüş göstermeden gittiğini farz ediyoruz. Bir yükselen trende güçlü bir şekilde döndüğümüzü farz ediyoruz. Bu mitigation bölgesi geçildikten sonra ilk hedef Fibonacci uzatma katsayısı olan 1618 seviyesidir. Ayrıca tepkiler bu 1 ile 1618 aralığı olan 1.27 oranından da düşüşler gösterebilir. Fiyatın bu noktadan düştüğünü farz ettiğimizde bizim iki tane giriş bölgemiz vardır. Fiyat bu kadar yükseldiyse ilk giriş bölgemiz AB Fibonacci Mitigation bölgesi. Yani eski çizdiğimiz, ilk çizdiğimiz Fibonacci'nin mitigation bölgesi artık bir optimal trade entry bölgesine dönüşmüştür. Yani burası önceden ne bölgesiydi? Direnç bölgesiydi. Artık ne bölgesi? Bizim için destek bölgesi, olası destek bölgesidir. Ve fiyat bu noktaya geldiğinde giriş yapıyoruz ve de hedeflerimiz sırasıyla 1.618, 2.618, 3.618 ve 4.236 Fibonacci uzatma katsayılarıdır. Bu geri çekilme hareketi 0.236'ya kadar da olabilir. Bu yapının tamamen bozulması ise aşağıda belirlediğimiz sıfır alanının aşağı yönlü kırılmasıyla gerçekleşecektir ve yapı bozulmuştur. Siz de stop olmanız gerekiyor. AnalyzerAdam Fibonacci temelli konseptin başlıca giriş seviyeleri bunlardır. Market yapısında yükselen trende döndüğünüzü belirledikten sonra eski direnç bölgeleri yeni destek bölgelerine dönüşmektedir. Bunların birinci destek bölgesi eski mitigation bölgemiz. Ne yapmıştık? Şu bölgeden A'dan B'ye bir Fibonacci çalışması yapmıştık. Mitigation olarak 0618 0786 aralığını belirtmiştik. Bu bölge ilk etapta düşüş beklediğimiz, yeni dipler beklediğimiz bölgeydi. Fakat yapı yukarı yönlü kırıldığından dolayı artık düşüş değil, bu bölge destek bölgesidir. O zaman bu bölgeden destek buldu ve yükselişlerini sürdürdü diyoruz. Ara bölgelerde ise örneğin şu tepeden şu dibe iki tane swing bölge oluştu ve aşağı yönlü kırılmadan yukarı yönlü hareketini sürdürdü. Yeni Fibonacci çalışması yaparak da hedeflerimizi teyit edebiliriz. Çünkü yeni yapacağımız Fibonacci çalışması ile birlikte de yeni uzatma seviyeleri oluşacaktır. Ve burada gördüğünüz gibi 2618 Fibonacci uzatması da bir önceki yaptığımız Fibonacci çalışmasının 3618 seviyesiyle çakışıyor. İlk yaptığımız Fibonacci seviyesinin 4236 seviyesi de burada son buluyor. Fakat bu son buldu diye o noktadan fiyatlar aşağı dönmek zorunda değildir. O nedenle yapı genişledikçe siz de yeni Fibonacci seviyelerinizi yeni swing bölgelerden çekerek hedeflerinizi büyütebilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradaki Fibonacci 4236 seviyesi de daha yukarıda ve burada oluşacak yeni swing bölgelerle birlikte de siz aslında gördüğünüz gibi uzatma katsayılarını birbirine eşitleyebilirsiniz ve böylece teyit alabilirsiniz. Şimdi bir de düşen trend içerisindeyken Fibonacci konseptimizin nasıl çalıştığına bakalım.
Market yapısının şu noktada artık yükselenden düşüşe geçtiğini söylüyoruz. Şu şekilde bir grafiğimiz var. Şöyle geliyor. Burada yeni bir dip yapıyor. Şu hareketin şöyle. Yükselen bir trend varken biz alt noktadan üst noktaya Fibonacci çalışmamızı çekip 0618-0786 aralığından fiyatın tekrardan destek bulup yukarı gitmesini bekleriz. Konsept gereği de eğer bu gerçekleşmezse bu kez A ile B noktalarını şuralara verelim. A noktası ve B noktası. Bu bir yükselen trendti. Ne zamana kadar? Burada market yapısı değişene kadar. Şu noktada gördüğünüz gibi şu bölge A noktasını aşağı yönlü kırıyor. Ve de market yapısı artık değişebiliyor ve hızlı bir tepki veriyor. Örneğin şu bölgeden yükseldiğini düşünelim. Bu bölgede neresi olur? Örneğin 1 ile 1.618 aralığı olan Fibonacci 1.27 uzatma katsayısından tepki aldığını düşünelim. Fakat biz biliyoruz ki artık şu bölgede bir market structure break gerçekleşti. Yani market yapısı yükselen trendten düşen trende döndü. O zaman biz ne yapabiliriz? Biz şunu yapabiliriz. Tepki yükselişinde artık short yönlü işlem alabiliriz. A noktasından B noktasına çizdiğimiz Fibonacci çalışmasında bizim şurası neydi? 0618 0786, buraya da AB mitigation bölgesi değil, optimal trade entry bölgesi, OTE diyelim. Burası normal koşullarda şurada optimal trade entry'ydi. Fakat bu bölge aşağı yönlü kırıldı. Bunu gördüğümüz zaman bizim artık market yapısı değiştiğini söyleyip short yönlü işlem almamız gerekir. Ne zaman işlem alıyorduk? Düşerken değil, tepki yükselişi olduğunda. Neden? Çünkü risk yönetimi yapabilmek ve risk getiri oranımızı yüksek tutabilmek için. Bu bölge kırıldıktan sonra burası artık bir direnç bölgesi olarak çalışabilir. Neden? Burası bir destekti. AB Fibonacci'sinin OTE bölgesi bir destekti. Artık burası bir direnç olacaktır. Eski OTE yeni mitigation bölgemiz olacaktır. Mitigation nedir? Azaltmadır. Azaltma denir. Buna da piyasada daha düşük tepeler oluşturmasıyla birlikte göreceğimiz kavramdır. Şimdi burası bizim direnç bölgemiz. Diğer giriş yapabileceğimiz konsepte göre 0236 Fibonacci çalışmamızın seviyesi de diğer bir giriş yapacağımız short bölgesidir. Tepki yükselişi ne demiştik? Burada çok hızlı gittiğinden AB Fibonacci'sinin mitigation bölgesi desteğe dönmüştü. 0236 seviyesine dahi gelmeden destek bulup yükselmişti. Peki burada ne olmuş? Fiyat Kısa bir sürede tepki almış. Yani aşağılara kadar gitseydi buradaki AB Fibonacci seviyesi, OTE seviyesi direnç olarak çalışacaktı. Fakat her zaman dediğimiz gibi aynı şekilde ilerlemez yapılar. Önemli olan mantığı bilmektir. Market yapısı yükselen trendten düşen trende geçtiğinde konseptimiz gereği çizeceğimiz Fibonacci'de giriş yerlerimiz AB Fibonacci'sinin OTE bölgesi, short yönlü artık mitigation bölgemiz ve de yine AB Fibonacci çalışmasının 0.236 Fibonacci seviyesi de short yönlü işlem açacağımız seviyedir. Yapının bozulduğu seviye ise B seviyesinin üstünde kalmaktır. Yani siz burada 0.236 Fibonacci seviyesinden short işlem açıyorsunuz. Stopunuzu B noktasının üstüne koyuyorsunuz ve hedefiniz de sıralı olarak 1.618, 2.618, 3.618 ve 4.236 Fibonacci uzatma katsayıları olmaktadır. Burada konsept gereği önemli olan giriş yerinizi bilmektir. Giriş yerinizi burada buldunuz. 0.236'dan girdiniz ve aşağıda oluşan dibin daha da düşüğü geleceğini düşünüyorsunuz. Ve de bu dip geldikten sonra güncel bir Fibonacci çalışması yapıyorsunuz. Nerede yapıyorsunuz bunu? Yeni oluşan swing bölgelerde, swing noktalarda. Oralar nereler oluyor? Şu an grafik üzerinde yazmış olduğum C ve D noktaları. C ve D noktalarından güncel Fibonacci çalışması yapıyorsunuz. Ve burada da aslında ara destek bölgelerini bulabiliyor olacaksınız. Ve de Fibonacci ile daha da trendin aşağı yönlü devam ettiğinde nerelere gidebileceğini güncel bir analiz ile bulmuş oluyorsunuz. Şimdi buradaki konsepte gelelim. CD noktasından sonra yeni bir dip geldi ve fiyat bu noktadan dümdüz aşağı inmek zorunda değil. Bu nedenle tepki yükselişlerinde yeni short işlemler alabiliyoruz. Ne demiştik? AB Fibonacci OTE bölgesi eskiden bir destek bölgesiydi. Artık direnç bölgesidir. Ve fiyat 2618'in de altına gitmesine rağmen hızlı bir tepki yükselişi yaptı ve şu noktadan bu kez şu şekilde işlem aldınız. Neden? Çünkü siz bu bölgenin artık direnç bölgesi olduğunu biliyorsunuz. Bu kez hedefiniz 4236 Fibonacci seviyesi olacaktır. Burada diğer bir teyit etme yöntemi de B noktası bakidir. B noktasından alt noktaya, tepki yükselişinin başladığı noktaya Fibonacci çalışması yaparsanız da, şunu siliyorum. 0618, 0786 yine bizim mitigation alanımızdır ve gördüğünüz gibi burası da aslında şu bölgeyle AB Fibonacci'sinin mitigation bölgesiyle çakışıyor. Yani bu bölge ideal bir bölge olarak adlandırılıyor. Fiyat yeni dipler yaptıkça da siz bu çalışmanızı güncelleyebilirsiniz. Bir tepki yükselişinin veya Dirençle karşılaştığında düşüşün başlayacağını nereden anlayabilirsiniz? Şu şekilde bir çalışma yaparak. Şunu siliyorum, iki yapıyı da. Umarım anlaşılmıştır. Bu eğitime ait yazılı bir dokümanımız da vardı. Discord kanalında AnalyzerAdam Documents ya da eğitim dokümanları kısmımız var. O kısma giriş yaparsanız PDF halinde bu konsepti anlatan yazılı bir dokümanımız var. Onu da indirip üzerinde çalışabilirsiniz. Şimdi bir de şu yapıyı çizelim. Şu şekilde yükselen bir trend var. Ve bu bölgenin içerisinde iç yapılar da vardır. Biz şimdi nereye inceleyeceğiz? Şu bölge bir iç yapıdır. Yani bizim ana swing bölgelerimiz şu iki tane alandır. Hatta burası değil, çünkü yeni bir tepe yok. Şuralar bizim swing alanlarımızdır. Gördüğünüz üzere. Yani biz Fibonacci çalışmamızı güncel olarak bu iki alan arasında yaparız. Şu şekilde Fibonacci çalışmamızı yaptığımızda Optimal Trade Entry bölgemiz burasıdır. Biz buradan iç yapıda düşüş başlayabileceğini şu şekilde anlayabiliriz. Fibonacci 0.236 seviyesi önemli bir seviyedir. Fiyat yükseldi ve hızlı bir şekilde geri çekildi. Ve devamında şu şekilde bir hareketler yaptı. 0.236 Fibonacci seviyesine kadar geldi. Fakat burayı geçmekte zorlanıyor ve burayı dirence çevirdi. O zaman bu bölgede Optimal Trade Entry seviyesine kadar düşüşler olabilir ve bu bölgeden destek bulup yeni bir tepe yapabilir. O zaman biz ne diyoruz? Bir fiyat hareketinde düşüş başlangıcı veya tepki yükselişi başlangıcını da 0.236 Fibonacci katsayısı kullanarak belirliyoruz. Düşen bir grafikte de bunu yapacak olursak, örneğin şu şekilde düşen bir yapı var ve bunun içerisinde iç yapılar var. Şuradan düşüş geldi. Şu şekilde iç yapılar var. Ve bu iç yapılarda tekrardan yükselişe geçeceği yer neresidir? Neresi olabilir? Fibonacci 0.236 seviyesi. Peki bunu nasıl belirleyeceğiz? Şu şekilde şurada fiyatı tutuyorum. Tepeden dibe bir Fibonacci çalışması yaptığımızda şuradaki düşüş hareketi biliyorsunuz ki şu şekilde hep sürebilir. Şöyle şöyle gidebilir. Fakat belirli bir noktada da bu tepki yükselişi yapacaktır. Biz bu tepki yükselişini yakalamak istiyoruz. Ya da şu iki swing hareket arasında bir tepki yükselişi yakalamak isteyelim. Ne dedim, ne demek istediğimizi daha iyi anlayacaksınız. Tepe noktasından dip noktasına bir düşüş oldu ve bir tepki yükselişi arıyoruz. Yani şuradaki düşüşün nereye kadar gideceğini ve hangi noktadan tepki yükselişine başlayacağını bilmiyoruz. Bunu Anlamaya çalışıyoruz. Tepeden dibe bir Fibonacci çalışması yapıyorum. Düşen bir trendde yapıyorum bunu. Düşen trenddeyken şu kısmı da şöyle şöyle yapalım. Buradaki tepki yükselişini bulmaya çalışalım. Fiyat buraya geldi. Yeni düşükler yaptı. Ve 0.236 Fibonacci seviyesini yukarı yönlü geçti. Ve bu bölgede fiyat tutunmaya çalışıyor. Fark ettiyseniz şu alt noktadan daha düşük seviyeye gitmiyor. O zaman biz bir tepki yükselişi başlangıcından söz edebiliriz. Ve şu noktada 0.236 seviyesi bizim baz alabileceğimiz desteğe dönüştüğünü göreceğimiz seviyedir. Fiyat hareketi geldi. Bu noktada şöyle geçti ve 0.236'ya tekrar gelip tekrar yükseldi. O zaman biz iç yapıda daha yüksek tepeler görmeye başlıyoruz. Ve de bizim destek noktamız 0.236 seviyesidir. 0.236 seviyesinden aldığımız long yönlü işlemi şu üst bölgedeki mitigation alanına kadar taşıyabiliriz. Çünkü bu bölgeden tekrar düşüşler başlayıp yeni bir dip geleceğini düşünebiliriz. Yani ne demek istiyoruz? Düşen bir trenddeyken de long yönlü işlemler denenebilir. Fakat trende ters işlem olduğundan riskli işlemlerdir. Fakat yapmak istiyorsanız da bu düşüş trendindeyken çekeceğiniz son swing bölgedeki Fibonacci'nin 0.236 seviyesi geçilip desteğe dönüştüğünü şu noktada gördüğünüzde artık bu bölgeden tepki yükselişleri başlayacağını ve bu yükselişlerin de mitigation bölgesine kadar olabileceğini söyleyebilirsiniz. Tabii ki diğer konseptler vardır. Bu yükseliş burayla sınırlı kalmayıp şuradaki tepenin likiditesi alınıp da düşebilir. Fakat bildiğiniz gibi düşen bir trendde daha düşük dipler ve daha düşük tepeler vardır. Yani düşen bir trend görsel olarak nasıldır? Şu şekilde çiziyorum. Şöyle bir dip var. Şöyle bir tepki yükselişi var. Üstteki tepeye geçemeden yeni bir dip var. Tekrar yükseliş ve bu kez son tepeyi tekrardan geçemeden yeni bir dip hareketi. Temel olarak düşen trendin karakteristiği budur. Yapacağınız tepki yükselişlerindeki long yönlü işlemler de riskli olur. Aynı şekilde yükselen bir trenddeyken de short yönlü işlem açmak bu nedenle risklidir. Belirli bir noktada tepki yükselişi bu kadarla sınırlı kalmaz. Herhangi bir tepenin likiditesini alarak da tekrardan düşüşlerini sürdürülebilir.
Teorik anlatım AnalyzerAdam konsepti bu şekildedir. Umarım açıklayıcı olmuştur. Grafikler üzerinden de bunları anlatacağız. Aklınıza takılan herhangi bir soruda Discord kanalımızdaki soru cevap sekmesini kullanabilir ve bizlere sorularınızı iletebilirsiniz. Memnuniyetle açıklamaya çalışacağız. Dediğimiz gibi bunlar birer konsepttir. Fakat siz risk yönetiminizi yapmak zorundasınız. Bu konsepte göre siz aslında giriş yaptığınızda hedeflerinizi belirlemiş oluyorsunuz. Yani şu soruya cevap bulmuş oluyorsunuz. Ben bu long işlemi aldım fakat nerede kapatmalıyım? Ben bu short işlemi açtım fakat nerede kapatmalıyım? Benim hedeflerim nelerdir? Aslında burada önemli olan siz kendinize hedef belirliyorsunuz. Ve bu konsepte göre de belirlediğiniz yapı bozulduğunda da küçük bir zararla stop oluyorsunuz ve işleminizi kapatıyorsunuz. O nedenle risk yönetimi yapmayı asla unutmayın. Bu videoda AnalyzerAdam konseptini teorik bir şekilde daha basit ve sade anlaşılır şekilde anlatmak istedim. Videonun süresi daha fazla uzamaması adına bu videoyu teorik anlatım olarak kısa tutuyorum. Burada konuyu bitiriyorum. Bir video daha peşinden paylaşıyor olacağım. O videoda da uygulama örneklerini buluyor olacaksınız. Yani grafik üzerinde bu anlattığımız işlemleri nasıl alıyoruz bunu göstereceğim. Bir sonraki videoyu da izleyebilirsiniz. Aynı Scalping Trade kategorisinde bu videodan sonra bulabileceksiniz. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki eğitim ve uygulama videomuzda görüşmek üzere.